Konuşalım bakalım. Neymiş? Şimdi su arıtma musluk tamiri. Evet, su arıtmayı söktük. Ondan sonra bunu tamir etmek için su damlatıyordu. Şuradan şeyini geriye taktık. Ondan sonra şu oyu şöyle şey olarak itiyoruz. Yerine oturtturuyoruz. Ondan sonra bunu oturtturduktan sonra da aradaki boşluğu kaldırmamız lazım. Şimdiki olay şuradaki kanatların arasındaki boşluk, lastik, arkadaki contanın erimesi sonucu arka, bu aradaki boşluktan sızdırtma yapıyor. Biz de bu boşluğu şey sayesinde kaldıracağız. Lastik sayesinde. Çekiyor değil mi şu anda?
Hı hı.
Evet, bunu da koyduk. Bunun önüne bir tane lastik conta koyuyoruz. Yumuşak ve ince. Ortasını deliyoruz. Ondan sonra bunu kapatıyoruz. Musluğa böyle takıyoruz. Aradaki boşluk kapandığı için su kaçırtmıyor. Al bunu böyle götür tak hadi.